Tabloda biz de doların doların nasıl suni bir şekilde yedi otuz dört desteğinin, yedi lira otuz beş kuruş desteğinin ki yirmi bir Ocak'taki Merkez Bankası toplantısından sonra işaret ettiğim yirmi yedi yirmi dokuz dipten yedi otuz beş dibe doğru çektiğim destek seviyesinin altında doların nasıl geriletildiğini iki haftadır konuşuyoruz. Birileri bunu çok gerçekçi seviye olarak kabul edebilir ancak bu Türkiye'de hem üretici fiyatları hem tüketici fiyatları hem de e, doların dünyadaki do-, değerini gösteren dolar endeksindeki artışın e, gösterdiği parametrelerle hiçbir şekilde örtüşmediği ortada. Bugün zaten yedi lira sıfır üç seviyesine kadar, dip noktaya kadar indi. An itibariyle yedi lira dokuz kuruş, yedi on bir, on iki bugün gün içerisinde yedi on bire doğru bir meyletti. Ama ben bu programda hem Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın Reuters'e verdiği son mülakattaki e, beyanların, beyanatının satır aralarına gireceğim. Hem de ihracatçıların feryadına dikkat çekerek bu seviyenin e, açığa satış yapılarak bıyıklı yabancıların e, çevirdikleri dolapların bir neticesi olarak bu seviyeye inen kurun Türkiye ekonomisini çok büyük bir ateşe attığının altını çizmek istiyorum. Merkez Bankası bu tehlikeyi görmezse iki üç ay sonra Türkiye yeni kur şokuyla karşı karşıya gelecek. Kur daha istikrarlı bir patikada kademeli olarak yükseleceğine, tıpkı iki bin on sekiz yılı Ağustos ayında ve yine iki bin yirmi yılı Ağustos ayında ortaya çıkan o ani yükselişlerle hem e, yeniden faiz sarmalına girecek Türkiye ekonomisi, bugüne kadar ödenen bedelin sonucu alınmamış olacak, hem de bu istikrarsızlık ortasında dolarizasyon daha da hızlanacak. Bu açıdan baktığımızda yedi otuz beş kırmızı çizgidir. Bunu ihracatçılar da ifade ediyor. Ben bunu haftalardır ifade ediyorum. Bu arada bunun altına inebilir. Bu çizgileri ifade ederken zinhar bunun altına dolar sekiz doksan beş doksan dokuzun altına euro inmez demiyorum. Tam aksine bunun altına indiğinde birilerinin alım yapacağını söylüyorum. O birileri işte tuzu kurular dediğimiz yüksek faizden, yüksek kurdan, borsadaki hisseleri düşükten alıp yüksekten satmaktan, bütün bu operasyonlardan para kazanan yerli yabancı içine kimleri dahil ederseniz. Bakın Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal ne dedi ve bunlar niye, e, ne kadar tutarlı beyanlar, bunları irdeleyelim. Enflasyonu iki bin yirmi üç yılında yüzde beşe indireceğiz. Para politikasındaki sıkı ve ihtiyatlı duruş uzun bir süre kararlılıkla sürdürülecek. Şimdi bu yüzde beş hedefiyle ilgili birazdan bir grafikle paylaşacağım sizinle tablo. Yani Türkiye için hiç tutmayan bir hedeften bahsedilecek, bahsedilecekse bu yüzde beş hedefinden bahsedilebilir. Yani enflasyonda e, nadirdir bu hedefe yakın e, enflasyonu indirdiğimiz, ama gelin görün ki Merkez Bankası Başkanı diyor ki ben bu hedefi tutturana kadar muslukları kısacağım, faizi gerekirse arttıracağım, indirim yapmayacağım. Hodri meydan ya.